Merhabalar sevgili çocuklar. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları Demirel. Hazırsanız hemen defterlerinizi, kalemlerinizi çıkarın. Dersimize başlayalım. Bakalım bugün sizlerle neler öğreneceğiz? Bugün birlikte günün bölümlerini öğreneceğiz. Bugün neler yaptın sorusuna cevap vereceğiz ve z sesini öğreneceğiz. Hazır mıyız? Hadi o zaman. Bir bakalım. Ne zaman? Şu an güneş doğuyor. Sabah. Güneş doğuyor değil mi? Evet, yavaş yavaş yükseliyor. O zaman ne zaman bu? Sabah. Günün hangi zamanı? Sabah. Tekrar et. Sabah. Tekrar et. Son kez sabah. Harikasın. Sabah ne yapıyoruz? Uyanıyoruz. Hemen elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Kahvaltı yapıyoruz. Değil mi? Sabah ne yapıyoruz? Neler yapıyoruz? Uyanıyoruz. Yüzümüzü yıkıyoruz. Dişlerimizi fırçalıyor muyuz? Evet. Sonra kahvaltı yapıyoruz. Ne zaman? Sabah. Çok güzel. Devam edelim. Peki bu günün hangi bölümü? Bir bak bakalım, güneş iyice yükselmiş. Artık öğle zamanı değil mi? Öğle olmuş. Değil mi? Evet. Hadi tekrar et. Öğle. Öğle. Son kez tekrar et. Öğle. Şimdi bir hatırla bakalım. Okuldayken birkaç ders sonra sabah gidiyoruz, derslerimizi izliyoruz, işliyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bir zil çalıyor. Öğle yemeği yiyoruz. Değil mi? Öğle zamanı diyoruz. Öğle arası diyoruz. Hatırladın mı? Evet, işte bu öğle, o öğle. Öğle arasında öğle yemeği yiyoruz. Arkadaşlarımızla oynuyoruz. Bazen parka gidiyoruz. İşte günün bu bölümü, o bölümü. Hatırladın değil mi? Aferin sana. Devam edelim.
Peki artık güneş biraz batmaya başladı. Yani güneş gidiyor. Birazcık karanlık oluyor. Ne yapıyoruz? Okulu düşünelim yine. Okuldan eve geliyoruz artık, değil mi? Ne diyoruz? Hava biraz kararınca anne baba bize ne diyor? Akşam oluyor artık diyor, değil mi? Evet, akşam oluyor. Akşam yemeği yiyor muyuz? Evet, hep birlikte televizyon izliyoruz, ödevlerimizi yapıyoruz ama önce. Evet, işte günün bu bölümüne akşam diyoruz biz. Ne diyoruz? Akşam. Tekrar et. Bir kere daha. Akşam. Akşam. Son kez tekrar. Akşam. Harikasın. Peki, iyice hava karardı. Artık Ay dede de çıktı ve biz uyumaya gideceğiz. Bu günün hangi bölümü? Gece. Hangi bölümüymüş? Gece. Gece ne yapıyoruz? Uyuyoruz, değil mi? Bir düşün bakalım, gece kuşlar, çiçekler, biz, herkes uyuyor. Anne, baba, kardeş, herkes uyuyor. Ne yapıyoruz gece? Uyuyoruz. Sen de uyuyorsun değil mi güzelce? Aferin sana. Şimdi ne diyormuşuz günün bu bölümüne? Gece. Tekrar et. Gece. Son kez tekrar edelim. Gece. Harikasın. Peki hadi bakalım annesiyle kızı ne konuşuyor? Sizce ne diyor olabilirler? Bir yeni mi uyanmış? Bir geriniyor mu? Evet, ne diyor o zaman? Günaydın diyor anne, değil mi? Günaydın diyor kızına. Ne diyor? Günaydın Ayla. Kızın adı Ayla. Tamam. Günaydın Ayla. Ayla ne diyor? Günaydın anne. Hadi bir sabah uyanmış gibi yap bakalım. Bir gerin kollarına. Çok güzel. Ne diyorsun sabah? Günaydın. Öğretmen sabah sınıfa geldiğinizde size ne diyor? Günaydın çocuklar. Siz ne diyorsunuz? Günaydın öğretmenim. Değil mi? Aynı işte. Ne oldu şimdi? Sabah. Ne diyor sabah insanlar birbirlerine? Günaydın. Çok güzel. Hadi bir tekrar et o zaman. Ne demiştik? Günaydın Ayla.
Günaydın anne. Ne diyoruz sabah? Günaydın. Tekrar et. Aferin. Peki artık ne oldu? Biraz daha zaman geçti ve öğle zamanı geldi değil mi? Evet. Peki öğlen biriyle karşılaştık. Diyelim ki onlar gibi biz de. Ne diyorlar bakalım. İyi günler Ayla. İyi günler Ahmet. Ne diyorlar? İyi günler. İyi günler Ayla. İyi günler Ahmet. Hadi bir tekrar et. İyi günler Ayla. İyi günler Ahmet. Harikasın. Öğlen birbirimize ne diyoruz çoğunlukla? İyi günler. Neymiş? Harika. Peki burada ne var? İyi geceler Kamil diyor babası. O zaman bu günün hangi bölümü? Gece değil mi? Kamil ne diyor? İyi geceler baba. Yatıyor mu? Evet, uyuyor artık değil mi? Uyumaya hazırlanıyor. Peki, aferin. Hadi o zaman bir tekrar edelim. Bir söyle bakalım yatarken ne diyoruz? İyi geceler. Ne diyoruz? İyi geceler. Harikasın. Hemen bakalım. Karşılaştılar Aykut ve Kamil. Onun adı Kamil, onun adı Aykut. Aykut diyor ki merhaba Kamil. Merhaba Aykut. Selamlaştılar. Hadi devam. Kamil, bugün neler yaptın? Aykut soruyor. Kamil, bugün neler yaptın? Bakalım neler yapmış. Sabah erken uyandım. Ne diyor? Ne diyor Kamil? Sabah erken uyandım. Gördük mü? Uyanmış. Sabah. Evet. Sonra okula gittim. Ne yapmış? Okula gitmiş. Okula gittim. Ne diyor? Okula gittim. Öğlen yemek yedim. Ne diyor? Öğlen yemek yedim. Hani demiştik ya öğlen yemek yiyoruz, öğle yemeği demiştik. Hatırladın mı? İşte Kamil de yemek yemiş. Ne yapmış? Öğlen yemek yemiş. Öğlen yemek yedim.
Akşam evde ders çalıştım. Yemek yemiş öğlen. Sonra tabii okuldan çıkmış. Eve gelmiş. Evet. Okuldan çıkıyoruz. Eve geliyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen ellerimizi yıkıyoruz. Sonra ders çalışıyoruz değil mi? Akşam yemeğinden önce ders çalışıyoruz. Diyor ki akşam evde ders çalıştım. Akşam evde ders çalıştım. Televizyon izledim. Yine akşama doğru dersleri bitmiş. Televizyon izliyor değil mi? Televizyon izledim. Gece uyudum. Ne yapmış gece? Uyumuş. Gece uyudum. Siz de gece uyuyorsunuz değil mi? Evet. Aferin Kamil'e. Şimdi ne yaptık? Sabah, öğle, akşam, gece. Öğrendik mi? Öğrendik. Tamam o zaman siz bana resimlere bakarak hangisi hangi zaman söyleyebilirsiniz. Hadi bir inceleyelim bakalım. Burada ne yapıyor? Uyanmış. Burada uyuyor. Burada yemek mi yiyor? Biraz anladık mı? Hadi o zaman birinciyi yapalım. İlk resmimizde ne var? Sabah değil mi? Evet bakın güneş çıkmış artık, güneş doğmuş. Sabah uyanmış o da değil mi? Bugünün hangi bölümü? Sabah. Hangi bölüm? Sabah. Peki sonra diğer hemen resme bakalım. Günün hangi bölümü? Gece. Ne diyorduk? Uyuyor. Ne zaman uyuyorduk? Ne zaman uyuyoruz? Gece uyuyoruz değil mi? Hangi bölümü? Gece. Günün hangi bölümü? Gece. Tamam, üstünü çizdik. Peki ne kaldı? Yemek yiyor. Öğle yemeği yiyor değil mi? Hangi bölümü günün? Öğle. Çok güzel. Sabah, gece, öğle. Harikasın. Şimdi ne yaptık? Bugün birlikte ne öğrendik? Sabah, öğle, akşam, gece günün bölümlerini öğrendik. Bir gün içinde ne yapıyoruz? Neler yapıyoruz? Sabah uyanıyoruz, okula gidiyoruz.
Başka? Belki hafta sonuysa, cumartesi pazarsa yani, parka gidebiliriz, gezmeye gidebiliriz. Evet, çok güzel. Başka? Peki öğlen yemek yer miyiz? Yeriz. Yine parkta oynamaya devam ederiz. Peki güneş batıyor, akşam oluyorsa eve, hemen eve değil mi? Akşam olunca eve gidiyoruz. Sonra ödevimiz varsa yapıyoruz. Ders çalışıyoruz, kitap okuyoruz akşam. Televizyon izliyoruz. Akşam yemeği yiyor muyuz? Hep birlikte ailemizle yiyoruz. Gece uyuyoruz. Bunu öğrendik mi? Tamam, harikasınız. O zaman şimdi z sesini öğreniyoruz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Evet, şimdi ne yaptık? Z sesine geldik dedik ya. Tamam. Keloğlan bize gösteriyor. Büyük z, küçük z. Hadi bir gelin okuyalım. Ne diyor? Ebru 8 kilo zeytin al. Beni dinle. Olur mu? Ağzımdan çıkan sese kulak ver bakalım. Ne diyorum? Sinan salataya tuz dök. Burak 9 tane üzüm ye. Dinledik mi? Ne dedik? 8 zeytin, tuz, 9 üzüm. Güzel. Bunları duydun. Hadi devam o zaman. Hemen bakalım. Keloğlan diyor ki z sesi başta. Bakalım. Zeytin. Nerede z? Başta. Birinci harfi. Kaçıncı harfi? Birinci. İlk harfi. Diyor ki zeytin. Tekrar et. Zeytin. Zil. Zil. Hani çalıyor ya okulda. Hatırladın mı? Evet. Ne bu? Zil. Z sesi nerede? Başta mı? Başta. Şimdi z sesi sonda. Saz. Saz. Buz. Buz. Hadi bir tekrar et. Saz. Buz. Duyuyorsun değil mi? Z sesi sonda. Saz. Buz. Aferin. Şimdi z sesi ortada. Kazak.
Kazak, bezelye, bezelye. Bir duy bakalım. Kazak, bezelye. Duydun mu? Ortada mı? Evet. Ne başta ne sonda. Z sesi tam ortada. Anlaştık. Hadi o zaman içinde Z sesi olan varlıkları bul, işaretle. Hazır mıyız? Ne var burada? Karpuz. Ne var burada? Karpuz. Peki burada? Şemsiye. Karpuz, şemsiye. Hangisinde z var? Karpuzda var değil mi? Karpuz. Hadi sen de söyle. Karpuz. Şemsiyede var mı? Hayır, yok. Şemsiyede z sesi yok. Ne var burada? Gözlük. Ne var? Gözlük. Burada bisiklet. Bisiklet. Bir dinle bakalım. Gözlük. Duyduk mu? Evet. Z sesini duyduk. Gözlük. Bisiklet var mı? Hayır, yok. Şimdi dinledik mi? Gözlük, üzüm, tuz. Hep z sesini gördük. Hadi bir de yazalım o zaman. Hazır mıyız? Önce parmaklarını kaldır. Kaldırdın mı parmağını? Benimle birlikte yazıyorsun. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Kolay. Hadi bir daha. 1, 2, 3. Son kez yazıyoruz. 1, 2, 3. Yazdık mı havaya parmağımızla? Tamam. O halde şimdi sıra defterde. Hemen çıkar defteri, al kalemi eline, yazmaya başla. 1, tekrar 2, 3. Öğretmen eksik mi yazdı? Hemen silsin o zaman. Ama siz doğru yazın, tamam mı? Şimdi siliyorum. Ben de sizinle birlikte tekrar yazıyorum. 1, 2, 3. Bu sefer oldu. Bir tane daha. 1, 2, 3. Son kez yazıyorum. 1, 2, 3. Ne yazdık? Büyük Z yazdık değil mi? Evet, bu büyük Z. Ben 3 tane yazdım. Siz tüm defterinize yazın, tamam mı? Tüm sayfaya. Tamam, anlaştık. Hadi devam.
Şimdi küçük z yazalım. Olur mu? Hadi yazalım o zaman. Önce havada mı yazıyoruz? Önce havada. Kaldır parmakları. Havaya küçük bir z yapalım. 1, 2, 3. Az öncekinin aynısı ama küçük. Tekrar. 1, 2, 3. Son kez. 1, 2, 3. Harikasın. Hadi deftere o zaman. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3. Son kez. 1, 2, 3. 3 tane küçük z yaptım. Sen daha fazla yap, olur mu? Anlaştık. Hadi o zaman kalemimizi kapatalım. Devam edelim. Şimdi bir okuyalım. Ne yazıyor burada? Az. A, Z. Az. Birleştir. A, Z. Az. Ömer az yemek yedi. Ömer az yemek yedi. Saz. Ömer kendine saz aldı. Beyaz, beyaz. Ebru beyaz elbise al. Beyaz. Kiraz, kiraz. Betül kiraz ye. B, zel, ye. Buket. Bu bezelye. Zeytin, zeytin. Zeki, sabah, zeytin ye. Biz, biz kitap okuduk. Siz, siz evde kalın. Biz, siz. Muz. Sema 8 tane muz aldı. Tuz. Özlem salataya tuz dök.
Şimdi ne yapalım? Hep birlikte metni bir okuyalım, tamam mı? Önce dinle, sonra tekrar et sen de. Hadi bakalım. Deniz başlığımız deniz. Sonra bunu deftere yazacağız. Anlaştık. Okuyorum. Deniz. Suzan denizde yüzdü. Annesi ona seslendi. Yemek zamanı dedi. Suzan yemek yedi. Kiraz ile muz yedi. Tekrar okuyorum. Sen de tekrar et. Deniz. Suzan denizde yüzdü. Annesi ona seslendi. Yemek zamanı dedi. Suzan yemek yedi. Kiraz ile muz yedi. Aferin. Bunu deftere yazmayı, bol bol okumayı unutma. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Öğrendiklerimizi tekrar ediyoruz. Bol bol okuyoruz. Anlaştık mı? Tamam. Bol bol okumayı unutmayın. Sonra yine burada görüşürüz. Hoşça kalın.